Arkadaşlar merhaba. Bu haftaki dersimizde size mukavemet dersi için iki eksenli gerilme halini anlatacağım. Biliyorsunuz geçen hafta en son dersimizde daha doğrusu bir eksenli gerilme halini anlatmıştık. Bununla ilgili bir örnek problem çözmüştük. Yine bir eksenli gerilme hali biliyorsunuz yüzeyde sadece tek eksende meydana gelen bir kuvvet varsa o kuvvetin o yüzeyde uyguladığı gerilmeydi. Bunlar çekme gerilmeleri olabilirdi değil mi? Basınç gerilmeleri de olabilirdi. Eksenel çekme ya da eksenel basınç kuvvetleri olabilirdi. Mesela bir düşey doğrultudaki bir basınç çubuğunun düşeyde maruz kaldığı yük değil mi? Bir eksenli bir gerilmeydi. Yine işte özel bir gerilme durumu olan bu derste size iki eksenli gerilme halinden bahsedeceğim. Size daha önce bir şekil çizmiştim tahtada ve demiştim ki bir cisme farklı yönlerden onlarca kuvvet etki edebilir ama o kuvvetin bileşkesi sizin inceleyeceğiniz yüzey düzleminde iki tane kuvvet oluşturur. Bir yüzeyin normali üzerinde, bir de yüzey düzleminde, yüzey üzerinde oluşturur bu kuvvetler de iki gerilme meydana getirir demiştik. Normal üzerinde meydana gelen gerilmeye normal gerilme, yüzey üzerinde meydana gelen gerilmeye de kayma gerilmesi ismini vermiştik hatırlarsanız. Aslında gerçekte bu öyle değil arkadaşlar. Aslında gerçekte gördüğünüz gibi 3 boyutta da yüzeyi etki eder bu bileşke kuvvetler. Bakın hem kesme kuvveti hem normal kuvvet hem de bu doğrultuda kesme kuvveti etki eder. Gerçekte olan budur aslında ama dediğim gibi yani öyle durumlar var ki sadece iki eksende de yüzeye kuvvet etki edebilir. Yüzeye kuvvet etki edebilir. Herhangi bir yapı elemanı kesit zorlarından bir veya birkaçına veya tamamına aynı anda maruz kalabilir demin gördüğümüz gibi. Tasarımda her bir kesit zoru ayrı olarak ele alınıp çözüm yapılır. Daha sonra bulunan sonuçların uygun şekilde birleştirilmesiyle nihai çözüme ulaşılır. Dolayısıyla kesit zorlarıyla kesit zorları kullanarak bulunan gerilme ve birim şekil değiştirmelerin hesaplanmasında kesim yöntemi ilk adım olarak karşımıza çıkmıştır. Biliyorsunuz bundan bahsetmiştik. Ayrışma prensibi vardı, işte katılaşma prensibi, süperpozisyon prensibi, bunları dile getirmiştik. Bunları anlatmıştık sizlere. Mukavemetin dayandığı temel prensiplerdi bunlar değil mi? Çözüm yaparken bu prensiplerden yola çıkıyorduk. Yine işte bir Q noktasına etki eden bir bileşke kuvveti herhangi bir cismin üzerinde bir Q noktasında şekilde gördüğünüz gibi 3 farklı yüzey düzlemi üzerinde, 3 farklı koordinat takımı üzerinde farklı gerilmeler meydana getirilebilir. Mesela sigma x gibi, sigma y gibi, sigma z gibi yüzeylerin normalleri üzerinde gerilmeler meydana getirebilir. Bu cismin durumuna göre sigma x burada cismi burulmaya zorlayan kuvvet olarak karşımıza çıkabilir. Sigma Y ve sigma Z eğilmeye zorlarlar değil mi arkadaşlar? Eğilmeye zorlarlar. Tau X Y'ler de cismi kesmeye, kaymaya zorlayan kuvvetlerdi. Bir noktadaki gerilme halini tarif eden skalerin yani gerilme bileşenlerinin oluşturduğu tabloya gerilme tensörü ismi verilir. Bakın şu gerilme tensörüdür. Aslında bir determinanttır, biliyorsunuz bunu. Şimdi yavaş yavaş konumuza gelelim. Cisim 3 eksende etki eder. Tamam, doğru, fakat biz şimdi göreceğimiz şekliyle iki eksenli gerilme hali özel bir durumdur. Bir cismin üzerinde herhangi bir P noktasındaki asal gerilmelerden birisi sıfır ise o noktadaki gerilme hali iki eksenli gerilme halidir. Yani şu gördüğünüz, demin gördüğünüz, bir önceki slaytta gördüğünüz 3 yüzde meydana gelen gerilmelerden herhangi biri yoksa o zaman tensörün bir doğrultusu tamamen yok demektir. Sadece cisim iki doğrultuda gerilmeye maruzdur. İki doğrultuda kuvvet etki eder o cisme. O yüzden iki eksenli gerilme hali diye tanımlanır. Ya da bir başka deyişle bir noktadan geçen bütün yüzey elemanlarındaki gerilme vektörlerinin doğrultuları hep aynı bir düzlem içinde kalıyorsa bu özel gerilme haline düzlem gerilme hali ve iki eksenli gerilme hali denir arkadaşlar. Bakın şurada olduğu gibi eğer sistemde X, Y, Z koordinat takımında sadece X ve Y doğrultusunda bir gerilmeye maruz kalmışsa cisim, biz buna düzlem gerilme diyoruz. Cismi şuradan kesersek eğer, tam şu noktadan kesersek ve tepeden bakarsak, üstten bakarsak cisme, cismin böyle bir düzleme etki eden sigma x ve sigma y doğrultusunda sadece iki kartezyen koordinat takımında etki eden iki kuvvet görürüz. İşte biz buna düzlem gerilme hali diyoruz. Bir önceki slaytta gördüğünüz gerilme tensörünün Z bileşenleri tamamen sıfır kabul edilir. Sadece X ve Y bileşenlerinde kuvvet etki ettiği düşünülür ve X, Y bileşenindeki kuvvet tensörü bu şekilde yazılarak iki eksenli gerilme hali olarak tanımlanır. Tek eksen yönünde gerilme haline ancak bazı özel durumlarda rastlanır demiştik. Tek eksenli gerilme durumu işte basit basınç ya da çekme durumlarında vardı bu. Ama iki eksen yönünde zorlanan bir prizmatik çubuğun X, Y düzlemi kesiti X, Y düzlemiyle herhangi bir alfa açısı yapan düzlemde oluşan gerilmeler şekilde verilmiştir. Mesela demin gördüğünüz, bir önceki slaytta gördüğünüz şuradan kesip aldığımız kesit görüntünün, biz buna işte o yüzden düzlem gerilme diyoruz. Bu levha ya da plaklarda daha çok iki eksenli gerilme ortaya çıkar. Gördüğünüz bu şekilde işte maruz kalan bir cisimde Gerilme yüzeylerinden herhangi bir açıyla ayrılmış başka bir yüzeyin üzerinde oluşacak normal ve kayma gerilmelerini hesaplayacağız. Ve böylelikle o yüzey üzerinde meydana gelen birim deformasyonları, uzamaları, kısalmaları hesaplayabileceğiz. Eğer böyle bir iki eksenli gerilmede bir alfa açısı yapan bir düzlem verilmişse size, o düzlemin üzerindeki normal ve kayma gerilmeyi, bakın bu normal yüzeye dik doğrultuda, kayma yüzey doğrultusunda biliyorsunuz. Normal ve kayma gerilmeleri şu formülle buluruz. Sigma alfa eşittir. Yani şu yüzeydeki normal gerilme eşittir. Sigma x artı sigma y bölü 2 artı sigma x artı sigma, pardon, sigma x eksi sigma y bölü 2 olacaktı burada. Çarpı kosinüs 2 fi artı tau xy çarpı sinüs 2 fi. Tanjant alfayı da eksi sigma x eksi sigma y bölü 2 çarpı sinüs 2 fi artı tau xy çarpı <coughs> kosinüs 2 fi ile hesap edebilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın bu düzlem üzerinde. Şimdi gelelim böyle bir düzlemin işaretlerine. Daha önce bahsetmiştim size. Eğer yüzeye bir kuvvet uygulanıyorsa bir gerilme meydana geliyordur. Orada bir çünkü alan var, değil mi? Kuvvet varsa bir alan var ve orada bir stres oluşur, bir gerilme değeri oluşur, değil mi? Kuvvet bölü alan kadar, birim alan kadar. Bu gerilme değeri eğer yüzeyden dışarıya doğruysa bunun gibi, değil mi? Biz bunu nasıl şey diyorduk? Bu çekme gerilmesidir diyorduk. O yüzden pozitif işaretliyorduk, doğru mu? Tam tersi olsaydı, tam tersi istikamette olmuş olsaydı biz buna basınç gerilmesidir diyorduk ve ok yönü düzleme doğruysa, değil mi? Cisme doğruysa buna basınç gerilmesi diyorduk ve negatif işaretliyorduk. Bunu biliyorsunuz. Bunu anlatmıştım. Her derste hemen hemen değiniyorum buna. Yine yüzeyin normalini saat yönünün tersinde 90 derece döndürürsem kayma gerilmesiyle çakışınca kayma gerilmesini nasıl işaretliyorduk arkadaşlar? Pozitif işaretliyorduk. Kayma gerilmesini pozitif işaretliyorduk. Şu iki formülde arkadaşlar, bu iki formülde bu düzlem üzerindeki sigma x ve sigma y'lerin bileşke kuvvetlerinin toplamından elde edilmiştir. Bakın sigma x'in bileşke kuvveti aşağı yönde, şu yöndeki bileşke kuvvetini, sigma y'nin yine aynı şekilde düzlem üzerindeki bileşke kuvvetini hesaplanmış. Sigma x ve sigma y'nin bu bileşke kuvvetlerinin toplamı sigma alfaya eşit olacağı varsayılmıştır. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Demek ki bir yüzeye iki eksen doğrultusunda bir kuvvet uygulanırsa orada oluşacak iki eksenli gerilmeden dolayı bu cismin herhangi bir plak levhası üzerinde belli bir açı yapan, yatay x ekseniyle belli bir açı yapan herhangi bir plak levhası üzerindeki normal ve kayma gerilmelerini hesap edebiliriz. Normal gerilmesini bu formülle, kayma gerilmesini de şuradaki formülle hesaplayabiliriz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar demin gösterdik, bir alfa açısıyla yapılan bir levha koyulmuş ve o levha üzerindeki normal ve kayma gerilmeleri hesap edilmiş. Şimdi bu alfa açısını tamamıyla döndürelim. Yani her bir derecedeki her bir x ekseni sıfırdan varsayalım ve saat yönünün tersinde 360 derece döndürelim. Ve her bir derecedeki normal ve kayma gerilmelerini hesap edelim. Bunu yapılmış.